Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Sesim böyle konuşunca rahat geliyor mu sesim? Geliyor değil mi?
Geliyor herhalde, evet.
Geliyor, süper. Aslında öncelikle siz hoş geldiniz. Yani hakikaten ben buradaki bütün kalabalığa ve MEF'e bir alkış istiyorum. Bu kadar güzel bir havada, eee, bu kadar pırıl pırıl genci bütün gününü böyle bir, eee, organizasyona ayırması hakikaten alkışa değer. Hoş geldiniz. Siz çok teşekkürler geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Merhaba.
<laughs> Biz çok heyecanlıyız bugün, evet.
Ben çok heyecanlıyım. Bir haftadır çok yoğun bir şekilde bugüne hazırlanıyoruz. Ee, Metaverse Decentraland yayını için e, gece bayağı bir yoğun çalışmamız oldu. Çok yoğun bir hafta geçirdim. Ee, bu kadar güzel insanın da bu, bu kadar güzel bir havada e, buraya gelmeyi tercih ettiği için de ben de çok teşekkür ederim. Maçka Parkı'nda piknik yapıyor olabilirim <laughs> ama buradayız.
<laughs>
Süper yani. O yüzden çok teşekkürler.
Aynen. Ya Türkiye'nin ilk, eee, Metaverse canlı yayını, yani Decentraland canlı yayını şu anda burada yapıyoruz.
Üniversiteler arasında, üniversiteler
Üniversite
Üniversiteler
içerisinde, evet.
yani daha önce denendi ama ben
arasında, aynen.
Bu kadar başarılı olmadı herhalde.
gittim çünkü.
<laughs>
Yani gittim yani dedim. Yayın nerede dedim. Yayın yoktu yani. <laughs>
Tamam, bugün biliyorsunuz zaten tokenizasyon hakkında konuşacağız.
Evet, şimdi tokenizasyon hakkında
Evet.
Tokenizasyon süreçlerine de direkt başlayalım.
konuşuyoruz.
Ee, ben başlayayım.
Tabii.
Ee, müsaade ederseniz.
<laughs> Tabii.
Şimdi tokenizasyonun öneminden bahsetmek istiyorum. Demin e, beyefendi çok güzel açıkladı Barış Bey. E, tokenize olacak dedi, bütün dedi şirketler dedi, dünya dedi buraya gidiyor. Ben de bunun aslında sosyoekonomik nedenlerini, yani temelini, köklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Neden buraya doğru gidiyor, gitti ve de nasıl gelişebilecek, hangi kişiler fikirleri daha çok besleyecek diye e, kendi te- tecrübelerimden projeksiyon yapmak istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi daha önce iyi bir fikri olan arkadaşlar giderdi parası olan bir adamın yanına veya bir şirketin yanına e, gel, ya geleneksel ya kurumsal startup yatırımı almaya çalışırdı. Ona da böyle yüzde on, yüzde yirmi gibi çok ciddi rakamlar veriyor. İşte pre-seed, seed, seri A, seri B, işte artık yüzde otuzu kalana kadar işte şirketinden hisse veriyordu. Ee, elinde sermayesi olmayan, iyi bir fikri olan developer kişiler, yani işi, işi bir de kendisi yapması gerekiyor. İşte Steve Jobs gibi vesaire ya da işte Bill Gates gibi adam kendisi developer'dı yani azdan çoktan. Ee, şimdi tokenizasyon bunu değiştirdi en çok bence. İnsanların iyi bir fikri varsa Yani, e, az buçuk e, bir işte Solidity veya işte minting öğrenebilirse ki artık free tool'ları var. Ben tweet atmıştım. Yani yüz dolara iki yüz dolara kendi tokeninizi mint edebilirsiniz. Yani bu muazzam bir şey. İyi bir fikriniz varsa üç tane adam böyle birleşip ya da adam dedim, özür dilerim. Yani üç tane kişi, e, kadın da <laughs> erkek vesaire, kusura bakmayın. Heyecandan biraz şey yaptım. E, bir projeyi e, milyon dolar seviyesine çıkarabiliyorsunuz. Burada kim üzülür? Parası olan adam üzülür değil mi? Fikri olmayan ama parası olan, kendini geliştirmeyen adam üzülür. O yüzden ben büyük şirketlerin bu konularda çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Onun tam tersi inovatif an- anlamda kendini geliştiren ve hayatında bu başarıya daha çok ihtiyacı olan gençlerin ya da işte e, e, çok yaşamsal tecrübesi olan ama bir türlü o finansal desteği bulamayan e, insanların genel olarak her her yaştan olabilir. Bu Web üç e, devriminden ve tokenizasyonun nimetlerinden daha çok faydalanacağını düşünüyorum ki nitekim öyle. İşte Vitalik zaten bugün Denver'de konuşuyor. Adam pijamayla çıkmış zaten. Yani adam rahat. Yani, yani şimdi e, böyle yani bu profildeki insanlar e, bu dev, dev, devrimin aslında en çok pa- parçası olabiliyor. Çünkü en çok fedakarlığı onlar yapabiliyor. E, fedakarlık meselesi çünkü yani. Şimdi adam bir kere o gelir seviyesine ulaştı mı, işte örnek veriyorum A şirketi Türkiye'nin en büyük turizm şirketi. Adamın zaten ihtiyacı yok kendini tokenize etmeye. Bir de bankalar vesaire daha henüz o, o regülasyonlara uyumlu değil. Doğal olarak da bir masak <laughs> şey yemek istemez yani. Çünkü ödeyebileceği için ona ceza keserler. <laughs> Şimdi e, şunu şunu demek istiyorum. E, tokenizasyon bizim hepimiz için, yani hepimiz için, e, ben yirmi yedi yaşındayım, büyük bir fırsat. E, doğal olarak da e, bu fırsat için e, biz elimizden geldiğince Coinoxs olarak e, hızlandırma programları e, üzerinde çalışıyoruz şu an. Hani bizim bir know-how'ımız var. Şu an yurt dışındaki şirketlere, yurt dışındaki şirketlere danışmanlık hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda kendi ürünlerimizi üreterek. E, neden bunu üniversitelerdeki arkadaşlarımızın soru işaretlerini gidermek için kullanmayalım? Çünkü bir fikir var. Tamam, tokenize etmek okey. Ama bunun tokenizasyon kısmı var. Doğru ekonomiyi oluşturmazsan profesyonel kişilerle o zaman ne oluyor? Bir çıkıyor, bir iniyor falan, bitti gitti yani. yüzde elli bir ataktan haberi olmayan insanların tokeni var. Yani ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet. Bir de Can Bey, siz şey dediniz, hani bunu herkes yapabilir dediniz de peki bunun scam olmadığına yani nasıl güvenebiliriz biz buna?
İşte ben de onu demek istiyorum. E, herkes yapabilir Ama doğru yönlendirme ve bilgi birikimiyle bunu yapması lazım. Ürün odaklı. Yani baktığımız zaman Uniswap ve Aave projelerini yan yana koyalım. Uniswap'ın koştuğu kadar mesela hiçbiri koşmamış. Neden? Çünkü ürün odaklı. Adamın ürünü iyi çalışıyor. Yapmış yani. Ürün odaklı olarak bir projenin üzerinde yoğunlaştığınız zaman e, o zaman e, scam olmadığınızı doğal olarak kanıtlamış oluyorsunuz. Bu yüzden önce benim tavsiyem e, eğer belli bir şey varsa, belli bir kendi development gücü varsa ortaklarından önce ürünü ortaya çıkarmaları, daha sonra tokenizasyon süreçlerine gitmeleri olacaktır. Yani en azından bir prototip olsun, sonra tokenizasyon olsun. Çünkü mesela hızlandırma programlarının bir şartı vardır. A'dır, B'dir, C'dir. Adam diyor ki prototipi, yani M V P'si olmayan bu programa giremez. M V P'nin olduğu zaman işte o bunlar bizi hani dolandırır mıdan çıkmış oluyorsun. Çünkü o ortaya bir ürün çıkarmış oluyorsun.
Anladım. Anladım. Peki bu e, tokenizasyonun mikroekonomideki yeri nedir? Makroekonomide veya?
Şöyle e, mikro ekonomideki yeri şudur. E, şimdi normalde bir şirketin kendi hissesini satabilmesi için e, şey hisselerin de türleri var işte kar verenler, kar vermeyenler, yönetimsel işte e, hak verenler, vermeyenler. Bunlar çok geleneksel finans tool'ları zaten. Yani şu an bunları biz yeniden asla keşfetmedik. Zaten hepsi vardı. E, token'e gel- geldiğimizde ise e, çok kolay bir şekilde bir şirkete benim annem yirmi dolar yatırım yapabiliyor. <laughs> Ama ya yani koskoca Apple'a yatırım yapmak aklına gelmiyor. Çünkü önünde bir sürü bir sürü aşama var. İşte Amerika'da banka hesabı açması lazım bilmem ya da artık o da kalmadı ama yine zor yani. İşte e, şu anda çıktı şimdi böyle şey aplikasyonlar. Mikro yatırımcıyı e, o geleneksel hisseleri al, e, alabilecek kanalı açmaya çalışan aplikasyonlar çıktı. Bunlar muazzam bir şey. Şimdi ismini zikretmeyeyim. Çok da başarılı buluyorum. Ama orada da mesela şöyle bir aşama var. Kağıt geliyor, imzalıyorsun, gönderiyorsun vesaire bir süre yani. Ama ben bir sevdiğim bir projeye, inandığım projeye yatırım yapmak için yani merkeziyetsiz finansta DeFi'de tak bitti yani. Yaptım cüzdanımda.
Ya biraz her şeyi aslında kolaylaştırıyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bir de yani hızlandırıyor yani.
Aynı zamanda hızlandırıyor.
Bir de küçük ya, yatırımcıyı bir şeyin parçası e, olabilmesini sağlıyor. Bir de şöyle bir metrik var. Bu çok önemli bir şey. Arkadaşlar tüketici biziz. Parayı benden, yani ben e, gidiyorum bu kahveyi alıyorum. Bunu da bu yüzden getirdim. Ben gidiyorum bu kahveyi alıyorum ve benden bu arkadaş para kazanıyor. Bana da bir hizmet veriyor, değil mi? Ama burada sadece hizmet satın almıyorum. Ben bunu tercih ettiğim için prestij kazandırıyorum ona, marka bilinirliği. Yani ona bir değer katıyorum. Değil mi? Şimdi tokenizasyonun ve bu Blockchain devriminin en büyük şeyi şu. Para tüketiciye daha eşit dağıtılıyor. Yani ben bu markaya bir değer katıyorsam bunu kullanarak ve ben bir topluluksam ve yeterince insan buna inanıyorsa ben bu markayı rezil de ederim, vezir de ederim. Doğru mu? Ve bu yüzden bu değer bana geliyor artık token'de. Mesela örnek veriyorum, drink to earn mesela yani. Kahve içtikçe token kazan gibi mesela. Neden olmasın?
Biraz yaratıcılıkla da ilgili aslında bunu, yani nereye kadar götürebilirsen hayallerine göre şekillendirebiliyorsun yani.
Evet. Çünkü tüketici benim. Benden zaten hani ben zaten para, cebimden parayı çıkarıyorum, veriyorum, bunu alıyorum, bunu hem marka değeri kazan. Şimdi ben kahveyi her yerden içerim. Ama ben bunu tercih ediyorum. O zaman beni de göreceksin diyorum yani token olayında. Tüketici olarak değil mi? Çünkü e, tüketicinin gücünü ona token olarak geri veriyor. Yani biraz burada bir bir şey, devrimsel bir içgüdü de var yani. Hani değeri yaratan o değeri tekrar geri alıyor.
Anladım, çok teşekkürler. Ee, bir diğer sorumuz da tokenomics neden önemli?
Rica ederim. İzninizle ben. Şimdi istediğin kadar tokenomics'in iyi olsun, çok güzel bir projen olsun, süper bir ekibin olsun, marketing yapmasan hiçbir şey yapamaz arkadaşlar.
Yine siz.
<laughs> Yani şimdi ben kısaca tokenomics'ten bahsedeceğim, sonra Didem Hanım'a bir
Evet, evet.
Tabii.
soru yöneltmek istiyorum ben de. Yani siz buyurun tabii. Şimdi tokenomics ne- neden önemli? Çünkü e, de, dedik ya e, biz, yani ben yirmi yedi yaşındayım, çok finansal bir uzmanlığım yok, profesör değilim. O yüzden bir tokenomics projesine danışmanlık verdiğimiz zaman iki tane kırk beş elli yaşında profesörle birlikte bunu yapıyoruz yani. Mesela örnek veriyorum. Çünkü bilmiyorum dediğim, yani bilmediğim, bilmiyorum dediğim zaman bilmiyorumdur. Gidip birine <laughs> sormam lazım yani. Her şeyi bilmek iyi bir şey değil. Şimdi tokenomics'i iyi yapmayan projeler her şeyi biliyorum, hemen para kazanayım derdine düştükleri için yield veriyorlar ya mesela. Onun bir formülü var yani. E, o formüle göre yıllara dayalı o token'ı vermen lazım, dağıtman lazım, sonra geri alabilme mekanizması kurman lazım. Ve ne kadar vereceksin, ne kadar geri alacaksın, bunun bir enflasyonu var.
Günaydın gençler.
Bunu iyi ayarlamazsak eğer, projemizin e, o topluluk tarafından yaratılmış değerini e, es- esasında yine bu balina dediğimiz daha büyük yatırımcılara e, yem etmiş oluruz.
Güzel bir YetGen sabahına daha günaydın diyoruz.
Yani yazık olur. Yani proje inovasyona gitmez ve prestij kaybı olur. Yani uzun soluklu bir koşu yapamaz, istediği parayı toplayamaz, toplasa elinde tutamaz gibi bir sürü metriği var. O yüzden tokenomics çok önemli.
Anladım. Peki e, şu an burada var mı bilmiyorum. Ben de aslında çok tokenomics hakkında bir bilgim yok. Aslında bu kısaca bir tokenomics'in tam olarak ne olduğunu bahseder misiniz?
Token ekonomisi.
Bu kadar.
<laughs> Evet, yani token ekonomisi, siz sonuçta bir şeyi yani tokenize etmek, yani kelime anlamında şu demek, bir değer var, siz bunu daha küçük parçalar halinde e, jeton haline getiriyorsunuz, bölüyorsunuz küçük parçalara, sonra insanlara diyorsunuz ki gel bunu al.
<laughs>
Hani <laughs> gel bunu al diyorsunuz. Adam bunu alıyor ve doğal olarak o tokenin e, bir enflasyonu var. Enflasyon her her zaman kötü bir şey ol, olmamasına rağmen çok uzun <laughs> süre sürdüğü zaman çok kötü bir şeydir. Şimdi projenin sahibinin e, bu tokenomics'i çok iyi hesaplaması lazım. Tokenomics e, projenin yarattığı değeri e, esasında ekonominin fizik kurallarının zararlarından koruyan ve hatta ona fayda sağlamasını sağlayan bir bilim yani aslında. Bir ilim dalı, bir bilim dalı. Yani ben bu konunun, e, ben business tarafının uzmanıyım. Yani ben business developer'ım <clears throat> yaptığım işlerde. To- tokenomics alanında genel benim bilgim var. Ama mesela hiçbir zaman oturup elime hesap makinesiyle o tokenomics'i ben yapmam. Ama yapılanı görürüm, doğru yapılmış mı diye. Ondan anlıyorum. Çünkü business konusuna bakıyorum. Çünkü benim baktığım şey insanlardan çıkan değer tekrar onlara ne kadar geliyor? Projeye ne kadar gidiyor vesaire gibi metrikler var. E, o yüzden tokenomics, yani çok uzun anlattım ama bu budur. Çünkü kısa bir konu değil yani, bayağı ciddi bir konu.
Anladım. E, Didem Hanım, siz de marketing tarafıyla ilgileniyorsunuz.
Aynen, ben de Coinoxs'un Chief Marketing Officer'ıyım. Böyle kocaman güzel bir ekiple beraber çalışıyoruz. Ama diğer taraftan da tabii çok iyi bir fikrin var. Onu çıkardın. Ee, çok iyi paydaşların var, çok iyi developerların var. Çok yaratıcısın. Her şey tamam. Tokenomics'i de yaptın. Token'ını da çıkardın artık. E tamam da sen bunu kime satacaksın? Nasıl satacaksın? Yani o değeri oluşturdun. İnsanlar nasıl farkına varacaklar senin elindeki değerin ne olduğuna ve nasıl geri döneceğine? Dolayısıyla şimdi geleneksel pazarlama yöntemlerinden daha farklı bir yere gidiyoruz artık bu blockchain'in içerisinde. Şimdi iki tane şeye çok dikkat etmek lazım. Bir, Can Bey'in az önce söylediği gibi elinizde değeri olan bir ürün var. Şimdi bu ürünü kenarda tutamazsın. Ama bir de değer yaratmaya çalıştığınız bir topluluk var ve para kazanıp para kazandırmak da istiyorsunuz. Dolayısıyla iki safa var, e, markaların tokenizasyon süreçlerinden sonraki pazarlamada. Ürün pazarlaması ve topluluk pazarlaması ve topluluk yönetimi. E, ne kadar değerli e, ve sizin ürününüzle ilgilenecek, onu tüketecek doğru insanı bir araya toplarsanız O kadar değerli yatırımcıyı projenize çekersiniz. Bunun da bir sürü yolu var. Yani tek bir tane yolu yok. Ee, ama en az dört altı ay kadar önce, en az ama ya buna hazırlanmanız lazım. Yavaş yavaş bir topluluk oluşturmak gerekiyor. Bu topluluk Twitter'dan oluşturulabilir, işte Spaces konuşmaları yapılarak olabilir, işte kendi Telegram grubunuzu açıyorsunuz, Discord'da mutlaka bulunuyorsunuz. Ee, ve sürekli olarak insanları projenizle ilgili update etmeniz gerekiyor ve orada ne? Çünkü artık tüketici diyor ki, bir dakika ya, a- aynı sizin dediğiniz gibi ben her marka kahve içebilirim. Çok seçici değilim ama içtiğim kahve artık bana ne katkı sağlayacak? Ama bunu nereden öğrenecek? Bizim yaptığımız eee, topluluk yönetimiyle aslında tamamen ve bunu Türkiye'de değil, globalde yapıyor olmanız gerekiyor. Ne kadar güçlü sizin avukatınız olan bir topluluk varsa ve size ne kadar inanıyorsa sizin işiniz de aslında o kadar hızlı büyüyor. Yani white paper'ınızı hazırladınız, güveni oluşturdunuz, işte tokenomics hazır, ne kadar zamanda ne kadarını release edeceğinizi buldunuz. Artık lansmanını yapmaya hazırsınız, launch edeceksiniz. E şimdi sizin avukatlara ihtiyacınız var. Yani en önemlisi bu. Sonra iyi bir web siteniz olması lazım. Çok güvenilir bir web siteniz olması lazım. Güven çok önemli. Çünkü herkes artık çıkan her yeni projeye hep en çok konuştuğumuz şeylerden bir tanesi bu. Scam mi değil mi? Ben buna inanacak mıyım, inanmayacak mıyım? Ne yapacağım? Altyapının birazcık güçlü olması gerekiyor. Dolayısıyla işte bildiğimiz e, klasik işte Google Ads olsun ve diğer bütün dijital pazarlama kanallarını trafiği çekmek için aynı zamanda harcarken bir taraftan da topluluğunuzu sürekli beslemek ve sürekli onlara fayda yaratmak zorundasınız. Bu da ciddi bir efor demek aslında. Yani yirmi dört saat çalışmanız gerekiyor. Geleneksel markalarda işte girersin, televizyonda bir reklam çıkar, kampanyayı görürsün. Bir Instagram sayfası vardır, hizmetini anlatıyordur, bir şey anlatıyordur. İşte bakarsın, web sitesini ziyaret edersin, satın alıp almayacağına bakarsın, tüketip tüketmeyeceğine bakarsın. Ve bir ilişki kurulur ama e, bu genelde gün saatleri içerisinde, çalışma saatleri içerisinde bir şeyler yapılır. Ama bizde yirmi dört saat canlı tutmak zorundasın orayı ve topluluğunu ve sürekli beslemek zorundasın. Ve hatta onların birbirlerinden de beslenmesini sağlamak durumundasın. Hatta ben burada çok küçük Connect'e girmek istiyorum. Ee, bizim e, yaptığımız gibi. Şimdi Coinoxs'un altında birden fazla hizmet var. Bunlardan bir tanesi de Connect. Connect niye var? Bizim bundan bir yıl, iki yıl, beş yıl sonraki hedeflerimize gidebilmemiz için ve bizimle beraber olan arkadaşların da benzer hedeflere ulaşabilmesi için birbirlerinden beslenmeleri lazım. Yani blockchain teknolojisi, işte tokenizasyon, N F T, desen, e, Metaverse vesaire derken aslında bütün en iyi bilen insan bile her gün yeni bir habere uyanıyor.
Yeni bir şey var orada. Çok hızlı koşan, çok hızlı değişen bir ortam var. Dolayısıyla hedef aslında bir arada olup bildiklerimizi başkalarına aktarıp onlardan da bildiklerimizle ortak bir community oluşturup hep beraber hareket etmek ve birlikten güç doğar en nihayetinde. Dolayısıyla e, tokenizasyon süreçlerinde en çok dikkat edilmesi gereken şey community'nizi doğru şekilde oluşturmak ve beslemek ve bu community'ye uygun olan yatırımcıyı da bir an önce içeriye çekmek.
Yani siz miydi abi? <laughs> Yani oluşturduğunuz community'yi aslında hem büyütmek istiyorsunuz hem de güveni, güven verip korumak istiyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü zaten yeni bir e, sana inanan, topluluğa yeni bir üye kazandırmak için harcadığın efor, var olan üyeni tutmaktan daha fazla. Yani neredeyse yirmi beş katı gibi bir şey. Dolayısıyla sana inanan ve güvenen insanları ne kadar çok beslersen, onlara ne kadar çok fayda sağlarsan o kadar başarılı oluyorsun.
Bence de kesinlikle zaten katılıyorum. Ee, şöyle bir not eklemek isterim. Güven e, gösterilen bir şey. Özgüven diyoruz. Ama karşı tarafa, yani karşı taraftan nasıl diyeyim, güven alınır yani hani. Hani şunu demek istiyorum. Ben dürüst olmalıyım güvenilir olmak için. Şeffaf olmalıyım ve niyetimin iyi olması lazım. Değil mi? Hani bunların üçünden birinde bir problem varsa ben ne kadar kendimi güvenilir bir profil çizersem çizeyim. Yani bir yerden ilahi karmasal olarak çıkar yani. Bir yerden o bir şeyi çıkar. Bu adamın foyası meydana çıkar derler ya. Öyle olur yani.
Aynen öyle. Bir de e, ben şeyi eklemek istiyorum bu arada. Şimdi pazarlama dediğimiz zaman ve pazarlama iletişimi dediğimiz zaman e, yaratıcılık çok ön plana çıkıyor. Ve normal şartlarda da bunları ajanslar üstleniyorlar. Ajanslar bizim adımıza bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama artık hikaye öyle değil. Yani yaratıcı olmak zorundayız da şimdi herkesin aklında bir soru var. Abi yaratıcılık aslında hani Allah tarafından bize verilen bir şey değil mi? Biz yaratıcı doğmuyor muyuz? Hani bu bir gift, bu bir hediye gibi düşünüyor olabiliriz. Hayır değil. Aslında yaratıcılık kendi içine dönmekle ve içindekini dışarıya çıkarmakla ilgili. Dolayısıyla yani dünyada e, seksen milyar insan var. Bu seksen milyar insanın seksen milyar tane orijinalliği var. Ve bu orijinalliklerin her bir tanesi eşittir yaratıcılık. Dolayısıyla ne kadar içinize dönerseniz e, o kadar iyi fikirlerle ortada olursunuz. Dolayısıyla bundan korkmayın. Ya ben yaratıcı değilim ki. Şimdi nasıl bir proje geliştireceğim? Ee, ya da ben işte yazılım bilmiyorum, developer değilim. Ben ne yapacağım? Nereden ne yaratacağım? Nereye geçeceğim? Değeri nasıl aktaracağım?
Çok çalışmak, biraz içine dönmek, kendini tanımak, biraz marketi tanımak, kimler var, neler yapıyorlar, biraz case okumak, başarısız olan projelerden de ilham almak, çünkü bu çok önemli. Ne kadar çok başarısız olursanız o kadar başarılı bir projeye doğru gidersiniz esasında. Hiç kimse hemen, e, ilk adımını attığında süper başarılı bir iş çıkarmıyor. Kendinize güvenin, biraz içinize dönün ve o yaratıcılığın çıkmasına izin verin. Çünkü, e, mesela bizim kuşaktan farklı olarak bu salondaki herkesin çok önemli bir, e, aracı var esasında. Her şeye, istediğiniz her yerden erişebiliyorsunuz ve bunu çok iyi kullanın. Benim en büyük tavsiyem bu olur sizlere.
Çok güzel. Bu arada e, dediğiniz gibi yani insanın kendini aslında kendi içine dönüp kendini keşfetmesi lazım, değil mi?
Aynen öyle. Yaratıcılık ancak bu şekilde mümkün.
Aynen öyle.
Ee, ben de kesinlikle katılıyorum. Şimdi ben e, iki bin on dörtte bir yoga yolculuğuna başladım. Böyle Instagram'da aşağı giderseniz görürsünüz. <laughs> Pozları falan. O zamanlar e, çok ciddi bir depresyon yaşamıştım on sekiz yaşında. E, üniversiteden, e, liseden tam üniversiteye geçerken. Ondan sonra hay- hayatımın doğru gitmediğini fark ettim ve yogaya başladım yani kısacası. Ondan sonra tasavvuflu der, derken kendimi Hindistan'ın ortasında buldum. Çok klasik ama <laughs> artık o da klasik oldu. <laughs> Yani
Can Bey Ferrari'sini satıp Hindistan'a geçti. <laughs>
yok, Ferrari falan yok benim ama. <laughs> Ferrari'm yok. Hiç olmadı. Falan diyorsun. <laughs>
Biz metrocuyuz arkadaşlar.
Şimdi <laughs> şimdi e, gittim Hindistan'a, şey çıkacağım işte e, Tür-, Türkiye'ye döneceğim, meditasyondan çıktım, etrafımda keşişler var böyle. Dharamshala'dan Norbulingka Manastırı'ndaydım. Ondan sonra meditasyon yapmaya gitmiştim kampa. Ondan sonra çıktım, böyle babam aradı. O Voyant Smart'ı da o zamanlar kur-, kurmuştum ilk şirketim. E, iki bin on dört civarlarında. İşte o zaman da iki bin on altıdan bahsediyorum. E, babam dedi ki, oğlum dedi, vekaletim bende var, şirketini kapatıyorum dedi. <laughs> Dedi ki baba dur kapatma. <laughs> Geliyorum dedi. İşte uçağa bindim, İstanbul'a gittim. İşte hikaye böyle başladı. Voyant Smart. İşte şimdi bir Voyant Games oldu oradan. Ondan sonra blockchain yaptı. Coinoxs oldu. Şimdi Ox geldi falan. Yani kendi yolculuğumda kendimi e, keşfetmek, yani Didem Hanım dediği gibi hani benim renklerimi ortaya çıkarmamı sağladı. En azından önce bunun kendim farkına vardım. Sonra da insanlarla paylaşmaya başladım. Derken böyle oldu yani.
Şimdi blockchain geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, ekibimiz var. Ekibime çok güveniyorum.
Gittikçe büyüyoruz.
Evet.
Bu arada e, bize çok destek olan arkadaşlarımız var. Gecelerini gündüzlerine katarak çalışan. Ben bir teşekkür etmek istiyorum Erdem'e, Arya'ya, Tuna'ya özellikle.
Evet.
E, buradan Ozan'a.
Ozan'a.
E, biz bir ekibiz ve yaptığımız her şeyi bir ekip olarak başarıyoruz. Ve bundan sonra da Connect'te aslında yüz binlerce kişilik kocaman bir topluluk, kocaman bir takım olmaya çalışacağız.
Merhaba.
Öyle değil mi?
Evet.
Ve üniversiteler de bizim için oldukça değerli bu yolculukta. Hem bizim sizlere katacağımız hem de benim, Can Bey'in, ben eminim sizden öğrenecek çok şey var. Gidecek çok yolumuz var.
Ben hala öğrenciyim bu arada. <laughs> Mezun olamadım.
Yani ben her gün yeni bir şey öğreniyorum. Keşke ben altı yaşındayken internet olsaydı. <laughs>
Şey, üniversiteyi dokuz yılda <laughs> okuyorum yani. <laughs> Hala da mezun olamadım. Son stajım kaldı. <laughs> O yüzden yani <laughs> çok iyi anlıyorum herkesi. Mezun ol- olmak çok zor oldu benim için. Ee, ama dediğim gibi marketing konu- konuşuyoruz, tokenizasyon konuşuyoruz şimdi çok dağılmayayım. Ee, bu konuların genel anlamda toparlamak gerekirse e, tokenizasyon ve blockchain devriminin herkese çok faydası ol- ol- olacağına eminim. Bu fırsatı kaçırmayın eğer bir fikriniz varsa. Bir fikriniz yoksa da bu alanda, marketing alanında yani Discord yöneticiliği diye bir şey var yani artık. Yani Discord'da yönetici olmak bir meslek. Kod bilmenize gerek yok hiçbir şekilde. Yani buradan hayatınızı ciddi anlamda dolar kazanabilirsiniz mesela. Bir sürü firma arıyor böyle insanlar.
Hemen şu an bir iş ilanı açıyorum ben. Mesela iki tane community manager'a ihtiyacım var.
Evet.
Bulamıyorum.
Ben gelebilirim.
<laughs> Harika. Contacts nokta coinoxs nokta com lütfen e-mailleri alalım.
Bak o- <laughs>
<laughs> Ondan sonra kod öğrenmek çok kolay. Yani Solidity, Web üç tool'ları, bunları öğrenmek kolay. Yani ondan sonra e, bedava tool'lar var. Kodsuz bunu yapabilirsiniz başka insanlar için. E, cointools nokta i o'ydu sanırım. Tam yanlış hatırlamıyorsam Twitter'da paylaşmıştım. Yani e, birçok alanı var. Yani Metaverse'de işe girebilirsiniz mesela. Yani örnek veriyorum. Böyle şeyler var. E, bunu Metaverse'ün şeyinde anlatacağım. Konuşmalarında anlatacağım. Yani çok ciddi bir e, fırsat var herkes için. E, ama bunun içinde toparlamak gerekirse business development aşamasında teknoloji üretmek lazım. O teknolojiyi doğru kağıda dökmek lazım. Doğru bir mekanik yapmak lazım. O mekaniğin parasal e, enflasyonu onunla bağlı hani ekonomi bilimiyle olan ilişkisini iyi e, hesaplamak lazım. Profesyonel hizmet almak lazım. Sonra bunun marketingini doğru yapmak lazım.
Evet, her yerde olmanız gerekiyor.
Tokenomics'i toparlarsak kısacası, yani tokenomics diyorum. Tokenizasyon toparlarsak bence budur.
Bir ekip çalışması gerekiyor aslında.
Tabii ki
Aynen.
Tabii ki.
kesinlikle yani bütün ekip çalışması.
Her şey için gerekiyor ekip çalışması.
Evet yani. Hiçbir zaten tek başına Allah'a mahsustur yalnız.
Ya tek başına hiçbir şey başarılmıyor aslında. Sadece fikirler ortaya çıkıyor. O fikirlerin bir şekilde birleşip oradan büyümesi lazım, köklenmesi lazım, yayılması lazım.
Evet.
Tek, ya ben ekibim olmasa hiçbir şey yapamam mesela.
Twitter Spaces'te bir şey konuşuyorduk. Geçen yayında sanırım. Didem Hanım siz de e, oradaydınız sanırım. Şey, e, yönetimsel mesela e, araçların e, tokenizasyonla birlikte nasıl değiştiği, işte governance tokenlar, D A O'lar. Yani aslında ciddi bir devrim bu yani. İleride D A O'larla yönetilen ülkeler vesaire görebiliriz.
Tabii hayatımıza yönetişim diye bir şey geç- çıktı artık. Yani yönetim kurulu değil, yönetişim kurulu var.
Evet.
Bu da ne demek? Aslında e, sizin yatırımcınız olan topluluğunuz hep beraber yönetiyorsunuz şirketi, gidişatı, o business'ı. Bir söz hakkınız var, bir oy hakkınız var. Ya bunun kadar güzel bir şey olabilir mi tüketici olarak ve yatırımcı olarak?
İşte bireyin değerini ona tekrar geri iadesi yani aslında yani bireyin gücünün gerçek anlamda ortaya koyulmuş hali her platformda tokenizasyon.
Bireyin değeri. Aynen.
Anladım. <laughs> Çok güzel bir bitirişle. Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Daha fazla öğrenmek isteyen herkesi de Nişantaşı'na bekleriz bu arada.
Bekliyoruz teşvikiye.
Ne zaman isterseniz kapı her zaman açık. Ee, içeride kocaman bir ekip var. Size destek olmak isteyen, yardımcı olmak isteyen. Sadece geliyorsunuz, ben geldim ve şunu öğrenmek istiyorum diyorsunuz.
Harika. Çok teşekkürler bu arada.
Bu kadar. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.